Maya uygarlığı, Antik Mezoamerika'da gelişen büyüleyici bir uygarlıktı. İleri bilgileri ve eşsiz kültürleriyle tanınıyorlardı. Maya uygarlığı iki bin yıldan fazla varlığını sürdürdü. Mayalar günümüzde Meksika'nın güneydoğusu, Guatemala, Belize ve Honduras ile El Salvador'un bazı kısımlarını kapsayan geniş bir alanda yaşadılar. Mezoamerika olarak bilinen bu bölge, yağmur ormanları, ovalar ve volkanik yaylaların çeşitlilik gösteren bir coğrafyasına sahipti. Mayalar çevrelerine uyum sağladılar ve etkileyici şehirler inşa ettiler. Maya uygarlığı, klasik dönem olarak bilinen yaklaşık olarak M S iki yüz elli ila dokuz yüz yılları arasında en parlak dönemini yaşadı. Bu dönemde karmaşık bir sosyal yapı, gelişmiş bir yazı sistemi ve etkileyici mimari harikalar geliştirdiler. Mayalar yetenekli matematikçiler, astronomlar ve sanatçılardı. Matematik, astronomi ve sanat alanlarına önemli katkılarda bulundular. Mayalar inanılmaz inşaatçılardı. Taş aletler ve insan gücü kullanarak büyük piramitler, tapınaklar ve saraylar inşa ettiler. Genellikle karmaşık oymalar ve duvar resimleriyle süslenen bu yapılar, dini, politik ve sosyal amaçlara hizmet ediyordu. Maya şehirleri, ticaret, din ve bilginin hareketli merkezleriydi. Mayaların en dikkat çekici başarılarından biri de astronomi konusundaki ileri anlayışlarıydı. Mayalar gökyüzünün keskin gözlemcileriydi. Güneşin, ayın ve yıldızların hareketlerini izlediler. Gözlemlerini kullanarak tutulmalar ve gün dönümleri gibi gök olaylarını doğru bir şekilde tahmin eden gelişmiş bir takvim sistemi geliştirdiler. Maya takvimi, dini inançlarının ve günlük yaşamlarının merkezindeydi. Mayalar ayrıca karmaşık bir yazı sistemi geliştirdiler. Antik Amerika'daki en gelişmiş yazı sistemlerinden biriydi. Mayalar, kelimeleri veya sesleri temsil eden semboller olan hiyeroglifleri kullandılar. Taş, çömlek ve ağaç kabuğu kağıdı dahil olmak üzere çeşitli malzemeler üzerine yazdılar. Yazı sistemleri, tarihlerini, inançlarını ve bilgilerini korudu. Maya uygarlığı, bugün bile insanları şaşırtmaya ve meraklandırmaya devam eden çok sayıda arkeolojik alan bıraktı. Bu alanlar Maya kültürünün ihtişamına ve inceliğine bir bakış sunuyor. Bu alanlardan biri günümüzde Guatemala'da bulunan Tikal'dir. Tikal önemli bir Maya şehriydi. Siyasi, dini ve ekonomik bir merkezdi. Tikal, etkileyici piramitlere, tapınaklara ve saraylara ev sahipliği yapıyor. Bir diğer önemli alan ise Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nda bulunan Chichen Itza'dır. Chichen Itza, terminal klasik dönemde önemli bir Maya şehriydi. Ticaret ve din merkeziydi. Bu alan, Maya mimari yeteneğinin bir kanıtı olan ikonik piramidi El Castillo ile ünlüdür.
Meksika'nın Chiapas kentindeki yemyeşil yağmur ormanlarında yer alan Palenque, bir diğer önemli Maya alanıdır. Palenque, güzel mimarisi ve karmaşık oymalarıyla biliniyor. Güçlü hükümdar Büyük Pakal'ın mezarına ev sahipliği yapan Yazıtlar Tapınağı, Palenque'nin en önemli noktalarından biridir. Dördüncü bölüm, Maya takvimi. Maya takvimi zamanı ölçmek için karmaşık ve gelişmiş bir sistemdi. Dini inançlarının ve günlük yaşamlarının merkezindeydi. Mayalar, iki yüz altmış günlük bir ritüel takvimi ve üç yüz altmış beş günlük bir güneş takvimi de dahil olmak üzere bir dizi takvim kullandılar. Tzolkin olarak bilinen iki yüz altmış günlük takvim, dini törenler ve kehanet için kullanılıyordu. yirmi gün adından ve on üç sayıdan oluşuyordu. Haab adı verilen üç yüz altmış beş günlük takvim, güneş yılına dayanıyordu ve tarımsal amaçlar için kullanılıyordu. Mayaların ayrıca zamanı dört yüz yıllık döngülerle ölçen bir uzun sayım takvimi de vardı. Maya takvimi inanılmaz derecede doğruydu. Astronomi ve matematik konusundaki ileri anlayışlarını yansıtıyordu. Takvim, Maya toplumunda çok önemli bir rol oynadı. Dini festivallerin, tarım döngülerinin ve önemli olayların zamanlamasını belirliyordu. Beşinci bölüm, Mayaların Mirası. M S dokuz yüz civarında büyük şehirlerinin gerilemesine rağmen Maya uygarlığı tamamen yok olmadı. Maya halkı bölgede yaşamaya devam etti. Geleneklerini ve bilgilerini korudular. Bugün Orta Amerika'da milyonlarca Maya soyundan gelen insan yaşıyor. Maya dillerini konuşuyorlar ve atalarının kültürünün bazı yönlerini sürdürüyorlar. Maya uygarlığı dünyada silinmez bir iz bıraktı. Mimari, astronomi, matematik ve sanata yaptıkları katkılar, hayranlık ve merak uyandırmaya devam ediyor. Maya uygarlığının incelenmesi, insanlığın geçmişine dair değerli bilgiler sağlıyor. Eski kültürlerin yaratıcılığını ve direncini sergiliyor. Mayaların mirası, arkeolojik alanları, torunları ve insan bilgisine ve kültürüne kalıcı katkıları aracılığıyla yaşamaya devam ediyor.